Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, içerisinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif'te öyle bir gece vardır ki bir ömre bedeldir. İşte o Kadir Gecesi'dir. Rabbim Kur'an-ı Kerim'i o gece indirmeye başlamıştır. Bizler de kalbimize, ruhumuza, gönlümüze, dilimize, velhasılı bütün hayatımıza Kur'an-ı Kerim'i indirmemiz lazım. Rabbim şöyle buyurur. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu biliyor musun? Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim. Melekler ve ruh Cebrail o gece Rabbinin izniyle iner de inerler. Min kulli emrin selamun hiye hatta matla'il fecr. Bütün iş için inerler ve o gün sabaha kadar, fecir doğuncaya kadar, şafak sökünceye kadar selam ve esenlik olur. Değerli kardeşlerim, bizler de gönlümüze indireceğiz, kalbimize indireceğiz, dilimize indireceğiz ve bütün organlarımızla bu Kur'an-ı Kerim'i hayatımıza tatbik edeceğiz inşallah. Şimdiden Kadir Geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.